Merhaba arkadaşlar. Bugün 16 Mart 2025 Pazar. Nerede miyiz? Çatalbadem'deyiz. Hepinize iyi Ramazanlar diliyorum. Herkese selamlarımı iletiyorum. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Çatalbadem'deyiz. Şöyle gösterirsen amca yerimizi. Evet. Çatalbadem'e bugün istiridye mantarını, kavak mantarını tanıştırmak adına, onlarla buluşturmak adına buraya geldik arkadaşlar şu an. Önce ben bunu Antalya'da çok yapmıştım. Çok isteyenler vardı bölgede. Bir kültür oluşmasını istiyorum bunun. O yüzden hem vaktiniz varsa beraber yapacağız, beraber izleyeceğiz, beraber üreteceğiz, beraber paylaşacağız arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim nasıl yapıldığını. Arkadaşlar bu kavak. Bunun üzerinden bu kadarını kesiyoruz. Şuradan çekebiliriz. Şöyle. Bu kadarını kesiyoruz. Daha sonra bunun talaşının arkadaşlar, talaşını şöyle kenarına hafif parmak kalınlığında şöyle hafif yayıyoruz. Bu şekil. Bu şekil. Çok kolay arkadaşlar bunu yapması. Daha sonra misel tohum derler buna. İşte o mucizevi mantarımız şu an avucumuzun içinde arkadaşlar. Artık çatalbademde. Böyle seriyoruz arkadaşlar. Yaptık. Daha sonra tekrar yine talaşımızı alıyoruz. Üzerini kapatacağız. Neden? Çünkü birazdan kapağını örteceğimiz için ezilmesin diye arkadaşlar. Daha sonra böyle pıspısla burayı sulandırıyoruz arkadaşlar. Bu suyu normal doğal suyu, kaynak suyu olsun yani. Klorlu su iyi olmaz. Ona dikkat edeceksiniz. Hemen şöyle ıslattık arkadaşlar. Tamam. Daha sonra ben burayı keseceğimde işaret koyuyorum ki kapak tam otursun diye. Bakın çizdim buradan. Yani ikisi tam dengine geldiği zaman şöyle kapağımız yerine tam oturacaklar. Daha sonra arkadaşlar çivimizi alıyoruz. 3 adet şöyle kap sapma yok. Evet, şu an aşama bitti. Daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Battal boy çöp poşetine bunu geçiriyoruz. Hafif yine dışarısını ıslatıyoruz. Böyle 20-25 gün aralığında duracak bu. İçeride yaptık arkadaşlar. Oraya ilk örneklerimizi koyduk.
Daha sonra 20-25 gün sonra olduktan sonra arkadaşlar bu mayalanacak buradan. Gözükecek zaten. Daha sonra bunu bir karış toprağın altına gömeceğiz şöyle. Zemini bir ıslatacağız. Daha sonra 4-5 yıl bu kavaktan, bu kütükten Allah'ın izniyle istiridye mantarını alacağız. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. İnşallah dersime çalıştım arkadaşlar. İnşallah olumlu sonuçları alırız. Burada da çatal bademli de böyle yapmak isteyen, heves eden arkadaşlara elbette yardımcı olurum. Burada mantar kültürünü, havalar kurak gitti. Kuzu göbeğine çok hastayız. Olmadığı zaman ancak bunlara da kendimizi şey yapacağız, teselli edeceğiz arkadaşlar. O da var. Artı bir de internettesiniz şu an. İnternetten araştırın. Kavak mantarı, istiridye mantarının faydalarını benim söylememe gerek yok. Oradan görebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.